Tam kazık düğümü dağcılıkta çok kullanılan bir düğüm. Bunun için soldaki ipimiz üstte kalacak şekilde bir halka yapıyoruz. Ardından sağdaki ipimiz altta kalacak şekilde bir halka yapıyoruz. Yani birbirlerine zıt açılım yönleri olacak ve bunları çapraz bir şekilde üst üste getirdiğimizde tam kazık düğümümüz hazır. Bunu özellikle ana ipimizle kendimizi bir yere sabitleyebilmek için kullanabiliriz. Ve en son görünümü bu şekilde. Tam kazık düğümünü ince iplerde tek elle de atma şansınız var. Parmaklarınızın arasına alıyorsunuz, baş parmağınıza takılmış ve arkadaki ipi tutup buna bir loop yaptığınızda da tam kazık düğümünüz hazır halde.